Çocuklar merhabalar. Bugün hep birlikte Zeybek dansımızı tekrar edeceğiz. Aranızda hatırlayanlar olduğuna çok eminim. Hadi bakalım başlayalım. Evet, başlangıçta böyle duruyorduk. Kollarımı kaldırıyorum. Çek, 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 çek. Yavaşça indirdim. Kollarımı kaldırıyorum. Ve çek, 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 çek. Yavaşça indirdim. Kollarımı kaldırdım. Çapraz bacak dön, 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 dön. Yavaşça indirdim. Bravo. Tekrar aynı hareket. Dön, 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 dön. Yavaşça indirdim. Kaldırdım. Üzerimi sil, sil, sil. Yavaşça indirdim. Tekrar kollarımı kaldırıyorum. Yavaşça. Hop. Bravo, süpersiniz. Kollarımı kaldırıyorum. Dönüş hareketi. Dön bakalım. Döndüm. Dön. Dön. Kollarımı indirdim. Kollarımı kaldırıyorum. Dön. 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 İndirdim. Ve kollarımı kaldırdım. Çökme hareketi geldi. Döndüm. Diz vur. Kalk. Kollarımı yavaşça indirdim. Öbür tarafa yapıyorum şimdi aynısını. Dön. Diz vur. Kalk. Yavaşça indirdim. Tekrar yapıyorum bu hareketi. Bu tarafa döndüm. Diz vur. Kalk. Kolunu indir. Bravo, süpersiniz. Kaldırdım kollarımı. Bu tarafa döndüm. İndirdim. Bravo. Şimdi yürüyorum. Şöyle dimdim. Evet. Ve öne adım aldım. Oturdum. Cebimden bayrak çıkartıyorum şakacıktan.
Bravo! Hepinizi tebrik ediyorum. Videolarınızı bekliyorum. Hoşçakalın çocuklar.